Dolayısıyla arkadaşlar zaruri ilmin durumu böyle, nazari istidlali ilmin de teorik olarak durumu böyle. Gelelim bunların akideyle e, münasebetinin tafsilatına. Akide arkadaşlar malumdur ki kesinlik ister, kat'iyet ister. Biz bir şeye iman olarak bağlanabilmek için onun kat'i olmasını e, bekleriz. İman edilmesi gerekli olan hususlar kat'iyattır. Dolayısıyla amentünün altı ilkesi kat'iyatla sabittir. Bunlardan herhangi birinin inkarı kişiyi küfre sokar. Allah korusun. Bunlar arkadaşlar itikadın usulleridir, asıllarıdır. Velakin itikadi meseleler usullerden, asıllardan ibaret değildir. Bir de bizim itikadın fer'iyatı diyebileceğimiz meseleler de var. İşte bu meseleler arkadaşlar kat'i değil de zanni deliller üzerine kuruludur. İtikadın fer'iyatı kat'i değil zanni deliller üzerine kuruludur. Buradaki zanniyat da iki türlüdür. Ya delalette bir zannilik vardır ya da sübutta bir zannilik vardır. Bu zanniliklerin hangisi olursa olsun delili zanni yaptığı için o delilin bildirdiği şeye biz itikadın asıllarından değil ferlerinden olarak itibar ederiz. Burada birkaç noktayı tabii ki tafsilatlandırmamız lazım. Birincisi Amentü'nün altı ilkesi. Arkadaşlar Amentü'nün ilk beş ilkesini biz Kur'an'da tafsilatlı olarak buluyoruz. Allah'a, kitaplara, meleklere, peygamberlere ve ahiret gününe iman, Amentü'nün beş maddesi Kur'an nassıyla sabittir. Peki altıncısı kadere iman. Burada kafa karıştırıcı bazı tırnak içi tespitler görüyoruz. Mesela birileri çıkıp diyor ki Amentü'nün ilk beş ilkesi Kur'an'da musarrahtır, açık seçik tasrih edilmiştir. Ama Kur'an'da kadere iman diye bir şey yoktur. Dolayısıyla kadere iman bu amentü ilkelerine sonradan monte edilmiştir. Ehl-i sünnet dediğimiz insanlar kadere iman ilkesini amentünün altıncı esası olarak tarih içinde sonradan oraya monte ettiler. Bu arkadaşlar kendisini Kur'an uzmanı zannedenlerin Kur'an'da bir mesele nasıl araştırılır sorusu konusunda biraz yaya kaldıklarını gösteriyor. Kendilerini öyle zannediyorlar, Kur'an uzmanı zannediyorlar. Ama bir meselenin Kur'an'da nasıl araştırılacağına dair ellerinde usulü bir müktesebat yok. Buna ihtiyaçları da yok esasen. İşi retorik üzerinden götürdükleri için Onlara usul musul falan çok da gerekmiyor. Kader meselesi Kur'an bağlamında ve meselenin kendi asli hüviyeti bakımından arkadaşlar dört noktadan oluşur. Kader dediğimiz mesele tek düze bir mesele değil. Dört unsurun birleşimiyle oluşan bir mesele. Bu dört unsurdan üçü kat'iyatla sabittir. Birisi belki zannilik ifade eder. Üzerinde ihtilaf edilmiş bir mesele çünkü. O ilk üç husus nedir? Bir, kader dediğimiz kavramın içinde Cenab-ı Hakk'ın ilmi vardır. Bizim kader meselesi bağlamında konuştuğumuz her bir fer'i mesele mutlak surette Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle bağlantılıdır. Allah Teala alimi mutlaktır. Onun ilmi malumata tabi değildir. Bizim kelam kaynaklarımızda ilim maluma tabidir diye bir tespit var. Bu arkadaşlar bizler için, yaratılmışlar için söz konusudur. Cenab-ı Hakk'ın ilmi maluma tabi değildir. Malumu Cenab-ı Hakk'ın ilminde olan şekliyle takdir etmesi, ondan sonra da yaratması suretiyle biz biliyoruz bu malum diye. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kainatı yaratmadan evvel yaratıldığında bu kainattaki her bir cüz, her bir nesne, her bir birey ne hal üzere yaratılacak, ne hal üzere yaşayacak, ne hal üzere hayatiyetine son verilecek, bunları Cenab-ı Hak bütün tafsilatıyla biliyor. Cenab-ı Hakk'ın ilmi sadece asılları değil, ferleri de ihtiva eder, cüzleri de ihtiva eder. Bazı filozoflar Allah Teala cüz'iyatı bilmez dedikleri için İmam Gazali tarafından tekfir edilmişler biliyorsunuz. Dolayısıyla kainatta gördüğümüz, duyduğumuz, bildiğimiz her bir cüz'i mesele var olmadan önce, yaratılmadan önce Cenab-ı Hakk'ın ilminde mevcut idi. Onun ilminde olan bir süreç içerisinde varlık alemine çıkıyor. Cenab-ı Hakk'ın sıfatları konusunda az buçuk bir şeyler okumuş, öğrenmiş, tahsil etmiş olanlar bilirler ki Cenab-ı Hakk'ın iradesi ilmine bağlıdır. İlminde ne varsa ona göre Cenab-ı Hakk'ın iradesi devreye girer. Cenab-ı Hakk'ın kudreti de iradesine bağlı çalışır. Dolayısıyla ne irade etmişse kudretiyle onu yaratır Cenab-ı Hak. Kader meselesi de bunun içindedir. Dolayısıyla kaderin içindeki birinci mesele Cenab-ı Hakk'ın ilmidir. O bizim için olmuş, olan ve olacak şeklinde zamansallıklarla ifade ettiğimiz her şeyi daha olmadan bilir. Yoku yokken yok halinde bilir. Varı nasıl var olduğu, nasıl var olmaya devam edecek ve nasıl yok olacak o şekilde bilir.
Dolayısıyla kader dediğimiz şeyin içinde Cenab-ı Hakk'ın ilmi vardır. Birinci mesele. İkinci mesele, Cenab-ı Hakk'ın iradesi var. Cenab-ı Hak ilminde olanı irade ediyor. Varlık alemine çıkarıyor. İrade ilme göre çalışıyor. Dolayısıyla ikinci mesele Cenab-ı Hakk'ın iradesidir. Üçüncü mesele kudretidir. İrade ettiği şeyi kudretiyle halk eder, yaratır. Maturidilere göre tekvin sıfatının taallukuyla var eder. Bu üç meselenin herhangi birini inkar küfürdür. Allah'ın ilmini inkar küfürdür. İradesini inkar küfürdür. Kudretini inkar küfürdür. Dördüncü mesele insanların ya da iradi varlıkların diyelim devreye girdiği mesele dördüncü aşamadır. Burada iradi varlıklar iradeleriyle bir fiil işlemek için harekete geçiyorlar. Kas gücünü, beden imkanlarını, kudretlerini bir meseleyi fiiliyata dökmek için harekete geçiriyorlar. Bu aynı zamanda onların o fiili işlemeye azimleriyle birlikte oluyor. Yani bir fiil nasıl meydana geliyor? Önce insanın aklında bir kıvılcım çakıyor. Şöyle bir şey yapayım mı, yapmayayım mı? Sonra bir süre bunu kendi içinde al-ver sürecinden sonra yapabilirim diyor insan. İkinci aşamaya geçiyor. Yapabilirim. Yapabilirim de nasıl yapayım? Şöyle mi yapayım? Böyle mi yapayım? Üçüncü aşama ve dördüncü aşamada artık kesin o şeyi yapacak. Bunu azme dönüştürdü. Kararı azmu, cezmu, kastı musammem eyledim diyoruz ya tövbe ederken biz. İşte öyle kastı musammeme dönüştürdü kişi. Artık geri dönüş yok. Orada iradesini o istikamette kullanmaya başladığında Cenab-ı Hak onun işlemek istediği fiili yaratıyor. Kul da kesbediyor. O fiili işliyor. İşte bu kaderin dördüncü aşamasıdır. Burada ihtilaf var. Kimin ihtilafı bu? Ehli sünnetle diğerlerinin ihtilafı. Burada Mutezile ya da Cebriye fark etmez. Ehli sünnet diyor ki kulun sorumluluğu, kudretini, iradesini belli bir istikamette devreye sokması dolayısıyladır. Yoksa kul kendi fiilini yaratıyor değil, yaratan Allah'tır. Kul imtihan edildiği için herhangi bir iradi fiili söz konusu olduğunda Cenab-ı Hak onun o iradi fiili işlemesine izin veriyor, o fiili yaratıyor ve kul bunu kesbediyor.
Dolayısıyla bu son madde dışında diğer üç maddenin inkarı küfürdür kader bağlamında. Ve bu üç madde Kur'an'da mevcut mudur? Tabii ki mevcuttur. E kulun kudretine taalluk eden bir şey var mı Kur'an-ı Kerim'de? Elbette var. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. İşte bu bize açık bir şekilde insanın sorumluluk alanını ifade ediyor. Eğer iradesini hayır yolunda kullandıysa onun lehine oluyor. Şer yolunda kullandıysa onun aleyhine oluyor. Ama yaratan insan değil. Yaratan Allah. Hayrı da yaratan Allah. Şerri de yaratan Allah. İmanı da yaratan Allah. Küfrü de yaratan Allah. Şirki de yaratan Allah. Peki Allah'la şer irtibatlandırılabilir mi? Şerrin kaynağı Allah'tır diye bir cümle kursak bu doğru olur mu? Bu da günümüzde gene bazı tırnak içi Kur'an uzmanları tarafından gençlerimizin kafasını çelmek için ortaya atılmış bir sorudur. Allah Teala'nın iradesine aykırı yeryüzünde hiçbir şey olmaz. Olan ne varsa onun iradesi vardır orada. Dolayısıyla Cenab-ı Hak arkadaşlar hayrı da yaratır, şerri de yaratır. E nasıl olur o zaman Allah şerrin kaynağı mıdır? Burada şunu göz önünde tutmamız lazım. Mesela İblisi yaratan o. İblis cennetten kovulduğunda Allah'tan mühlet istedi. Senin sırat-ı müstakiminin üzerinde oturacağım ve kullarını saptıracağım diye ne yapacağını da söyledi. Allah Teala da ona izin verdi mi? Verdi. Şeytanın bütün fiilleri şer midir? Şerdir. Demek ki Allah'ın izniyle oldu bu. Ama şöyle bir ayrım var. Allah Teala irade ettiği, izin verdiği şeylerin bir kısmına rızası var, bir kısmına gazabı var. İman Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle oluyor, rızasıyla oluyor, muhabbetiyle oluyor. Ama küfür Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle oluyor ama ona rızası yok, gazabı var ve azabı var. Peki niye yaratıyor onu? Çünkü kul imtihanda, kul o fiili işlemek istiyor. Allah da ona izin veriyor. Bu dünyada yaptığı her şeyin bir çetelesi tutuluyor. Öbür tarafta da ikra kitabek diye önüne koyacaklar. Melekler o şekilde bakacak, amel defteri itiraz edemeyecek. Liyehlike men heleke an beyine ve yahya men hayye an beyine. Helak olan da bir beyine ile helak olacak. İhya olan da bir beyine ile ihya olacak. Dolayısıyla hayır ve şer adına bildiğimiz ne varsa hepsi Cenab-ı Hakk'ın izniyle olur, iradesiyle olur. Hayra rızası var, muhabbeti var, emri var. Şerre rızası yok, muhabbeti yok ama izni var.
Ve konunun en çok tartışılan maddesi vel kader. Hayrıyla şerriyle, acısıyla tatlısıyla kaderin Allah Teala'dan olduğuna iman etmek. Bu önemli açılımlara sahip bir madde olduğu için, iç içe bir kısım hususlardan oluştuğu için ilk anda kavranması biraz müşkil gibi görünüyor. Özellikle kulun sorumluluğunu vurgulayanlar ya da vurguladığını düşünenler bakımından biraz müşkil gibi görünüyor. Kadere iman edersek, kader diye bir şeyin varlığını kabul edersek bu insanları cebir inancına götürür. Allah Teala önceden her şeyi zaten belirlemiş, neyin nasıl olacağına kesin hükmetmiş. İnsanın bunun dışında başka bir seçeneğe yönelmesi söz konusu değil, başka bir tercihte bulunması söz konusu değil. Bu bir cebirdir. Dolayısıyla bu anlamda kader diye bir şey yoktur derler. Bu cebir inancından kaçmak için kaderi inkar ederler. Bir arızadan kaçarken başka ve daha büyük bir arızaya düçar olurlar. Ve fakat biz böyle düşünen insanları amentü ilkelerinden birisini inkar ettiler diye hemen tekfir etmeyiz. Kader meselesinde tekfir mekanizması ya da küfür nerede başlar? Kişi hangi noktayı aşarsa, hangi noktadan ileri giderse küfre gitmiş olur. Bunu netleştirmek lazım. Biz bu sebeple, bu hassasiyet sebebiyle Mutezile'yi ya da Kaderiye'yi tümden tekfir etmiyoruz. Hepsi cehennemlik olmuştur, dinden çıkmıştır, mürted olmuştur demiyoruz. Bunun da bir sınırı var tabii. O sınırı çok iyi belirlemek, tayin ve tahdit etmek lazım. Şimdi kader meselesi iç içe birkaç meseleden oluşuyor dedik. Bunların başında Allah Teala'nın ilmi geliyor. Allah Teala yarattığı şeyleri dünyaya geldiği andan itibaren yok olacağı, öleceği, fena bulacağı zamana kadar her ne hal üzere olacaksa tamamını bütün detaylarıyla bilir. Allah Teala'nın ilmi mutlaktır. Eşyaya, olaylara tabi ve bağlı değildir. Eşyayı ve olayları olmadan önce bilir. Mutlak ilmin yaratıcı olmanın zaruri bir neticesidir bu. Onun için diyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın ilmi iktisabi değildir, husuli değildir, huzuridir. Her şeyi bütün detaylarıyla aynı şekilde bilir. Bunu inkar ederse bir kimse kafir olur. Cenab-ı Hak şu meseleyi bilmez. İnsanın gelecekte ne yapacağını bilmez. Dünyanın akıbetini bilmez. İnsanın ömrünü, ecelini, rızkını bilmez derse bir insan kafir olur. Kader meselesinin ilk basamağı Cenab-ı Hakk'ın ilmidir dedik. İkincisi Cenab-ı Hakk'ın takdiridir. Her şey onun takdirine bağlı. Onun takdirinin, onun iradesinin, onun meşiyetinin ve dilemesinin dışında hiçbir şey vuku'a gelemez. İrade ve meşiyetle ilgili pek çok Kur'an ayetinde bu husus sarahaten dile getirildiği için Ben Cenab-ı Hakk'ın dilemediği bir şeyi de yaparım veya benim bir şey yapmam için Cenab-ı Hakk'ın onu dilemesi gerekmez. Ben müstakillim, bağımsızım, hürüm, Allah'tan müstağniyim derse bir insan kafir olur. Cenab-ı Hak bildiği ve takdir ettiği bu şeyleri levh-i mahfuza yazmıştır. Kalem vasıtasıyla levh-i mahfuza yazmıştır. Bu da Kur'an nassıyla, pek çok Kur'an ayetiyle sabittir. Bir kimse Cenab-ı Hak bildiği bu şeyleri takdir edip de olacağı şekilde levh-i mahfuza yazmamıştır derse o da kafir olur. Çünkü pek çok Kur'an ayeti var ki attığımız her adımın, yaş ve kuru her şeyin bir kitab-ı mübinde müstatir olduğunu, kayıt altına alındığını bize haber veriyor. Bu ayetleri inkar olacağı için Cenab-ı Hakk'ın levh-i mahfuzunu inkarla küfürdür. Bütün bu aşamalardan sonra Cenab-ı Hakk'ın bildiği, takdir ettiği, yazdığı şeylerin bir insan ömründe, A şahsının ömründe tecelli ve tahakkuk aşaması var. İşte bu noktada duruyoruz. Çünkü bu noktada işin içine teviller giriyor. İnsan nasıl irade eder? İnsan nasıl tercihte bulunur? İnsan nasıl fiil işler?